sistemler ve duyu organları dediğimiz bir bölümle başlıyoruz. Burada sinir sistemi, endokrin sistem, göz, kulak, burun gibi duyu organlarımızı işleyeceğiz. Daha sonra insan vücudundaki bütün sistemleri içeriyor bu ünite. Mesela boşaltım sistemi, mesela üreme sistemi, mesela sindirim sistemi, mesela dolaşım sistemi, vücudumuzdaki bütün sistemleri içeren bir ünite. Ve bu ünitenin de ilk konusu denetleyici ve düzenleyici sistemler. Ama tabii ki konuya başlamadan önce öncelikle şunu söylemek lazım. Doku kavramıyla başlamak lazım. Doku nedir? Öncelikle dokunun ne olduğunu söylememiz gerekiyor. Evet, doku nedir? Doku aynı görevi yapmak üzere özelleşmiş hücreler topluluğudur. Buna ne diyoruz? Doku diyoruz. Örneğin kan doku, örneğin kemik doku, kas dokusu, sinir dokusu gibi. İşte bu dokular bu sistemler içerisinde size anlatılacak. Mesela denetleyici düzenleyici sistemlerde sinir sistemi anlatılırken sinir doku ya da dolaşım sistemi anlatılırken kan doku ya da destek sistemi anlatılırken kemik doku ya da kas doku e, anlatılacak. Yani dokular, dokular e, sistemlerin içerisine dağıtılmış olarak anlatılacak. Peki, öncelikle şöyle söyleyelim. Canlılar, canlılar oluşturan en küçük birim atom. Atomlar bir araya gelerek molekülleri, moleküller bir araya gelerek bileşikleri oluşturur. Bunlar da hücreyi oluşturur. Hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemler de organizmayı oluşturur. Yani en küçükten en büyüğe doğru giderken böyle bir sıralama yapıyoruz çocuklar. Evet, öncelikle bunu söyleyelim. Şimdi hayvanlarda, insan da biliyorsunuz hayvanlar aleminin en gelişmiş canlısıdır. Hangi dokular bulunur? Biraz bunlardan ben size bahsetmek istiyorum. Öncelikle tabii ki dokuları şöyle bir söyleyelim. İnsandaki dokuların birincisi, insandaki dokuların birincisi epitel dokudur. Hücre sayısı olarak en fazla bulunan doku epitel dokusudur. Epitel dokusundan sonra temel bağ doku dediğimiz ikinci bir doku daha vardır. Demek ki birinci doku epitel doku, ikinci dokumuz temel bağ doku. Temel bağ dokudan sonra kas dokusu, kas dokudan sonra da sinir dokusu olmak üzere e, hayvanlarda dört tane temel başlıklı doku toplanır dokular. Burada temel bağ doku dediğimiz dokunun e, başlığı adı altında, başlığı altında kemik doku, kas doku, e, kemik doku, kan doku, e, yağ doku, kıkırdak doku gibi dokular da bulunur. Bunlar tabii daha ileriki konularda anlatacağımız konular. Şimdi bizim ilk sistemimiz denetleyici, düzenleyici sistemler olduğu için çocuklar biz öncelikle size sinir dokuyu anlatarak başlayacağız. Yani sinir sisteminin yapı, görev ve işleyişini öğrenmeden önce Bizim öğrenmemiz gereken öncelikle tabii ki e, sinir dokusudur. Sinir dokuyu oluşturan iki tip hücre vardır çocuklar. Öncelikle bunu söyleyelim. Yani sinir doku, şuraya da hemen yazalım. Sinir doku e, iki tane hücreden oluşur. Temel hücresine nöron denir. Yardımcı hücrelerine ise glia denir. Demek ki sinir doku nöron ve glia olmak üzere iki tip hücreden oluşmaktadır. Nöronlar temel hücreleri, glialar ise yardımcı hücreleridir. Şimdi ben size bu nöron ve gliaların özelliklerini karşılaştırmak istiyorum ki sorularda genellikle çocuklar çıkar. Şimdi nöronların bölünme yetenekleri öncelikle yoktur. Bunu söyleyeyim. Bunlar bölünmez. Fakat glialar insan ömrü boyunca bölünebilen hücrelerdir. Öncelikle fark olarak bunu söylüyorum. Nöronlar bölünmez, glialar ise bölünebilen hücrelerdir. Bunun dışında nöronlar sinir dokunun uyarıları taşıyan, vücudun içinden ve dışından gelen uyarıları taşıyan asıl hücreleridir. Yani bizim dışarıyla iletişimimiz, birbirimizle iletişimimiz nöronlardaki iletimler sayesinde olur. Fakat gliaların böyle bir görevi yoktur. Yani e, glialar e, uyarı taşımazlar, nöronlar uyarı taşırlar. Bunun dışında çocuklar sayı olarak en fazla bulunan hücreler glialardır. Glialar nöronlardan çok daha fazla sayıda bulunurlar. E, bunu söylememiz gerekir. Peki bu farklılıklar sorularda mutlaka karşımıza çıkacak. Peki o zaman glialar ne işe yararlar? Biraz gliaların tabii ki çeşitlerinden, e, görevlerinden bahsetmek gerekir. Daha çok karşınıza çıkacak e, sorulardaki e, şeyleri söylemek istiyorum, bilgileri söylemek istiyorum. Gliaların öncelikli görevi nöronların beslenmesini sağlamak, nöronlara destek olmak e, veya sinir sistemine gelen patojenleri, yani bir takım mikroorganizmaları yok etmek e, gibi önemli görevleri vardır. Tekrar edecek olursam gliaların temel görevleri nöronların beslenmesini sağlamak, nöronlara destek olmak veya sinir sistemine gelen patojenleri yok etmek. Mesela mikroglia dediğimiz hücreler, tabii çeşitleri çok önemli değil ama mikroglia dediğimiz hücreler genellikle patojenleri yok eden hücrelerdir. Evet, öncelikle gliaların görevleri de bundan ibarettir. Şimdi söylememiz gereken tabii öncelikle çocuklar nöronun yapısını öncelikle ne yapmamız lazım? Anlamamız lazım. Nöron nasıl bir hücredir? Diğer hücrelerden farkı nedir? Size biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle nöronlar vücudumuzdaki en uzun hücrelerdir. Boyları, boyları yirmi santimden başlayıp bir metreye kadar çıkabilir.
E, oldukça uzun hücrelerdir e, nöronlar. E, bölünme yetenekleri yoktur. Biraz önce de söylediğim gibi. Dolayısıyla gittikçe hücre sayıları yaş ilerledikçe azalabilir. Bu yüzden yaşın ilerlemesine bağlı olarak unutkanlıklar, öğrenmede zorluklar insanlarda yaşanabilir. Çünkü nöronların kendini yenileme yetenekleri yoktur veya omurilikte oluşan bir takım felç durumlarının tedavisi çok zordur ya da imkansızdır. Çünkü nöronlar kendini yenilemediği için bunların tedavisi de çok mümkün değildir. Bir nöronda çocuklar, şöyle hemen söyleyeyim, üç kısım bulunur. Size hemen şöyle ifade etmek istiyorum. Bir nöronun ilk kısmı dendrit dediğimiz kısımdır. Birazdan çizerek de ifade edeceğim. E, dendritten sonra hücre gövdesi dediğimiz ikinci kısmı görüyoruz ve akson dediğimiz kısmı görüyoruz. Evet, üç kısım bulunur bir nöronda. Nöronun kısımlarını görüyorsunuz şu anda ekranda. Dendrit, hücre gövdesi, akson. Uyarı dendritlerle alınır, hücre gövdesinden aksona iletilir çocuklar. Yani uyarıları dendritler alır, hücre gövdesinden aksona iletilir. Bu aksondan da diğer nöronun dendritine aktarılarak dendrit, hücre gövdesi, akson şeklinde e, ilerler. Peki, bu ilerlemenin nasıl olduğunu tabii ki ben size daha detaylı olarak anlatacağım. Şimdi bir taslak şekil üzerinde size nöronu çizmeye çalışacağım. Öncelikle çocuklar şurada hemen ben size çok şöyle taslak bir nöron üzerinde anlatayım. Şöyle yapalım. Şöyle, evet. Şöyle çizelim. Evet çocuklar, şurada kısa ve çok sayıda gördüğünüz uzantılar dendritlerdir. Şurada gördüğünüz uzantılara dendrit diyoruz. Herkes şu anda görüyor bakın. Sayıları çok fazladır. Bunlar uyarıyı ilk alan kısımdır. Şurada gördüğünüz kısım, şu çizdiğim yer çekirdektir. Hücrenin çekirdeğidir. Burası çekirdeğin olduğu yer hücre gövdesidir. Burada organeller de bulunur. Yalnız tek bir organel nöronda bulunmaz. Bu, nöronda bulunmayan organel sentrozom organelidir. Sentrozomun görevini söyleyecek olursak hücre bölünmesinde görevi vardır arkadaşlar. Hücre bölünmesi sırasında kromozomların kutuplara çekilmesinde etkili görev yapar. Sentrozom bulunmadığı için nöronların da bölünme yeteneği yoktur. Sorularda genellikle şöyle geliyor. Nöronlar neden bölünmez? Genellikle şu hatayı yapıyorsunuz. O hatayı yapmayın. Çekirdeği yoktur. O yüzden bölünmez. Çekirdeği olmayan hücre bölünmez. Fakat nöronların çekirdeği vardır. Sentrozomu olmadığı için bölünmez. Burada bu hatayı yapmamak gerekir. Sentrozom dışında çocuklar diğer organelleri Golgi gibi, endoplazmik retikulum gibi, Organeli tabii ki mitokondri gibi birçok organeli nöronların bulunur. Özellikle nöronlarda mikroskopta incelediğimizde çok yoğun noktalı yerler görürüz. Bunlara hemen ben buraya yazmak istiyorum. Nissl cisimcikleri, Nissl tanecikleri diyoruz. Aslında ismi çok e, havalı gibi gözükse de, yabancı gibi gözükse de bildiğiniz bir şeydir bu Nissl tanecikleri. Üzerinde ribozom bulunan granüllü endoplazmik retikulum dediğimiz bir organeldir. Yani granüllü endoplazmik retikulum kümeleri bu şekilde tanecikli bir şekilde hücre gövdesinde gözükür ve Nissl cisimcikleri ismini alır. Bir takım psikolojik problemlerin teşhisinde Nissl cisimcikleri belirleyici olmaktadır. Önemli veriler e, vermektedir e, uzman kişilere. Evet, hücre gövdesinden sonra gördüğümüz şu kısım çocuklar aksondur. Yani bir nöronun en uzun kısmı burada gördüğünüz akson kısmıdır. Şurası ise akson uçlarıdır. Bu ikinci bir nöronla bağlantı yapar. Bakın buraya ikinci bir nöron çizdim. Yalnız bir nöron sadece bir nöronla bağlantılı değildir çocuklar. Burada da başka bir nöron çizebilirim. Burada da başka bir nöron çizebilirim. Birçok nöronla bağlantılı olabilir. Bu aksonda şu şekilde akson uçları vardır. Görüyor musunuz? Burada ne vardı? Şunların ismi neydi? Tabii dendrit dediğinizi duyuyorum, duyar gibiyim. Peki burada ikinci nöronun dendriti, hücre gövdesi, çekirdeği. Burada akson ucuyla buradaki dendritler çocuklar birbirlerine değmez. Burada bir boşluk oluşturur. Bu boşluğa biz sinaps diyoruz. Sinaptik boşluk diyoruz çocuklar. Sinaptik boşluk. Tamam. Evet. Şimdi o zaman bakın uyarı şurada gördüğünüz gibi dendritlerle alınır hücre gövdesine, hücre gövdesinden aksona, akson uçlarından sinaptik boşluktan nereye geçer? İkinci nörona. Tabii bunun nasıl geçtiğinin detaylarını ilerleyen ders, derslerimizde sizlere anlatacağım. Şimdiki konumuz öncelikle nöronun yapısı çocuklar. Evet, şimdi burayı anladık. Uyarının yönü çok önemli. Dendritten aksona doğru ilerlediğini, sinapslarda ise aksondan dendrite doğru olduğunu, bakın tekrar ediyorum. Bir nöronda uyarı dendritten aksona, fakat bir nörondan diğer nörona aksondan dendrite doğru geçmektedir. Sinapslarda iletimin yönü birinci nöronun aksonundan ikinci nöronun dendritine doğru olmaktadır çocuklar. Öncelikle bunu da söyleyelim. Şimdi nöronun daha detaylarına girelim. Şeklimizi silerek daha E, düzgün bir şekil üzerinde yine ben size anlatayım. Şimdi tekrar bir nöron çizelim çocuklar. Hem şöyle tekrar edelim. Şöyle akson çiziyorum gördüğünüz gibi. Akson ucu çiziyorum. Şöyle hemen aldım. Neydi burası? Dendrit. Hemen yine bir pekiştirme de yapalım. Burada ne vardı? Çekirdek. Burası hücre gövdesi. Burada tanecikli yapılar vardı. Nissl cisimcikleri. Burası da aksondu. Şimdi çocuklar, aksonun üzerinde bakın iki x olsun.
Hı?
Buradaki akson çapı x olsun.
Yap şöyle öyle.
Acaba akson çapı iletim hızını etkiler mi?
Baktım neredeyse.
Buradaki iletim elektriksel bir iletim olacağı için arkadaşlar, nörondaki impuls iletimi elektriksel bir iletim olacağı için çap ne kadar küçülürse direnç o kadar artacaktır. Direncin artması da iletimi zorlaştıracaktır. Dolayısıyla da geniş çaplı aksonlarda direnç az olacağından iletim daha hızlı olacaktır. Ama çapı küçük olan nöronlarda, akson çapı küçük olan nöronlarda direnç fazla olacağı için e, iletim daha zor olacaktır. Demek ki şöyle bir şey söylüyoruz. Bir nöronda impuls iletim hızı öncelikle miyelinin varlığına, olup olmamasına bağlıdır. Miyelin varsa hızlı, miyelin yoksa yavaş. Bunun nedeni miyelinin aksonu yalıtmasıdır. İkinci olay ise aksonun çapıdır. Akson çapı ne kadar genişse direnç az olacağından elektriksel iletim daha hızlı olacaktır. O zaman geniş aksonlu nöronlarda, fakat çoğu kaynakta e, şu bilgilerle, kendini güncellememiş kaynaklarda şu bilgiyle karşılaşacaksınız. Bu bilimsel hata e, uzun süre yapıldı çünkü. Ranvier boğum sayısı artarsa impuls iletim hızı azalır. Çünkü işte çok vakit kaybeder. Buradan buralarda çok vakit kaybedeceği için e, daha yavaş iletilir şeklinde sorularla da karşılaşacaksınız.
Ne yaptın abla, nasıl gidiyor?
Ama e, bilimsel gerçek şudur.
Hı.
Ranvier boğum sayısı impuls iletim hızını etkilemez. Kendini güncellemiş kitaplarda bu bilgiyi almamız gerekir. Ama soruyla karşılaştığımızda kitap kendini güncellememişse nasıl almalıyız diyorsanız Ranvier boğum sayısı artarsa iletim daha yavaş olur, iletim hızı azalır dememiz gerekir.
Başladı. Tayin değil, şey, bazı gruplar var şu an. Oryantasyon var. Çocuklar alışsın diye birinci sınıflar var.
Ama dediğim gibi Ranvier boğum sayısı impuls iletim hızını etkilemez çocuklar.
Sekizler, dokuzlar var sanırım. Hmm,
Evet, şimdi burada önemli bilgiler size vermiş olduk.
evet.
Şimdi kitabımızdan da şöyle bir devam edelim.
Belli bir şeylere geçmek lazım.
Şöyle bir bakalım.
Biz gidiyorduk. Dün şey yaptılar bizi eve, evden çalışma sistemine geçirdiler geri.
Şimdi burada da gördüğünüz gibi evet bir nöron şekli görüyorsunuz ama artık çok fazla tekrar ettik ama kısaca burada da şekil üzerinde konuşalım arkadaşlar.
Hı. Bakalım. Bir süre böyle.
Bakın burada gördüğünüz gibi şurada çocuklar ne görüyorsunuz?
Gerçi biz de çocukların canlı dersleri falan oluyor ya. Hemen internetten işte onlara canlı yayınlarını falan yaptım.
Burada e, çekirdeği görüyorsunuz. Şurası hücre gövdesi.
Buradan işte hazırlıyorum.
Bakın burası dendritler.
Onları paylaş.
Burada çekirdeğini görüyorsunuz.
He, onları işte paylaşıyorum.
Evet burada bakın aksonu görüyorsunuz.
Saat başı ders paylaştım şimdi.
Burada daha bakın görüyor musunuz? E, Schwann hücrelerin olduğu yerlerde sosis gibi miyelin kılıf oluşmuş.
Aynen.
Fakat burada bir boşluklar var. Görüyor musunuz?
Daha başlayacak.
Bakın Ranvier boğumu. Bakın Schwann hücresi bir glia, onun çekirdeği de var. Schwann hücresi neyi oluşturmuş bakın burada? Miyelin kılıfı. Ve ne yapmış? Bir bobin gibi bulunduğu yerde e, nöronu sarmış arkadaşlar. Evet, Ranvier boğumlarında miyelin yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir e, nöron şekli burada da görüyorsunuz. Dendritle alınıp akson ucuna doğru e, impuls iletimi gerçekleşiyor. Peki, şimdi şöyle biraz yine devam edelim konumuza. Evet, miyelin kılıfın özelliklerinden bahsetmişiz.
Kadın ne yapıyor yukarıda?
Burada çocuklar tabii şöyle devam edelim.
Bu karam sabahtan beri kendine gayret ediyor ya.
Öncelikle ben size şunu anlatayım. Nöron çeşitlerini anlatayım çocuklar. Çünkü burada konumuz nöron. Ee, nöron çeşitlerinden bahsetmeden olmaz. O zaman hemen şöyle biz buraya nöron çeşitleri diyelim. Görüyorsunuz. Nöron çeşitleri. Ee, vücudumuzda, sinir sistemimizde üç tip nöron var çocuklar.
Oturuyorum televizyon internet.
Birinci nöronlar ismi duyu nöronu nokta. İkinci nöron ara nöron. İkinci nöron ara nöron. Üçüncü nöron çeşidimiz ise motor nöronlardır. Çok önemli bir yerdeyiz. Şimdi dikkatli bir şekilde takip edelim. Birinci nöron duyu nöronu ne işe yarar? Onu anlatayım. Duyu nöronları çocuklar dışarıdan aldığımız uyarıları merkezi sinir sistemine taşırlar. Peki diyelim ki elimizi sıcak bir cisme dokundurduk. Elimizi çaydanlığa dokundurduk. Derimizin üzerinde reseptör dediğimiz alıcılar vardır. Bunu ilk alan reseptörlerdir. Reseptörler bu uyarıyı alırlar, duyu nöronuna verirler. Duyu nöronu bu uyarıyı alır, merkezi sinir sistemine götürür çocuklar. Yani beyin ve omurilik dediğimiz kısma götürür.
Peki beyin ve omurilikte ne olur? Beyin ve omurilikteki nöronlar ara nöronlardır. Demek ki reseptörden nereye geçti? Duyu nöronuna. Demek ki bu duyu nöronu, ben parmağımı sıcak bir cisme dokundurmuştum ya, reseptörüm aldı. Demek ki duyu nöronum parmağımın ucundan başladı. Aksonuyla nereye gidiyor? Beyin ve omuriliğime gidiyor. İşte gitti orada ara nörona ulaştı. Ara nörona dedi ki elini sıcak cisme dokundurdu, hemen sana e, haber vermeye geldim. Yani duyu nöronları beyni ve omuriliği haberdar ediyor. Getirici nöronlar olarak da ifade ederiz o yüzden. Duyu nöronlarına biz getirici nöronlar deriz çocuklar. Ara nöronlar duyu nöronundan emri aldı. Demek ki bu ara nöronlar beyin ve omurilikte bulunan aslında asıl beyin ve omurilik dediğimiz kısım. Yani asıl kararı verecek olan kısım. İşte ara nöronlar aksonları ve dendritleriyle tamamen beyin ve omurilikte bulunurlar. Beynimiz ve omuriliğimizdeki nöronlar çoğunlukla ara nöronlardır. Peki ne yapacak ara nöron? Ara nöron dedi ki hmm, o zaman elini sıcak bir cisme dokundurmuşsa elini derhal çekmesi gerekir acı duymaması için. Ama önce ben buna bir acı hissettireyim. Yani acı duyusunu hissettireyim. Demek ki ara nöronlar değerlendirme yaparlar. Değerlendirme yaparlar. O acı hissinin oluşması için duyu nöronunun ara nörona bu bilgiyi getirmesi gerekir. Acı hissi oluşur. Peki değerlendirme yaptı ara nöronlar ve bunu motor nörona iletir. Motor nöron da tekrar nereye gelir? Benim parmağımın ucuna gelir ve ben elimi çekerim. Yani motor nöronlar götürücü nöronlardır. Beyin ve omurilikte oluşan cevabı ilgili yere iletir ve tepki oluşturur çocuklar. Evet, demek ki duyu nöronları getirici nöronlar dediğimiz nöronlardır.
Duruncum yoğun oldu normalde. Şöyle bu da şekeri koydum ya taşıyor.
Reseptörlerden, duyu organlarından aldıkları uyarıyı merkezi sinir sistemine ileterek e, getirici görevini tamamlar. Ara nöronlar değerlendirme yaparlar, bağlantı sağlarlar ve cevabı oluştururlar ve bunu motor nörona verirler. Biz ara nöronların görevini şöyle söyleriz. Değerlendirme yapar, bağlantı sağlar. Yani motor nöronla bağlantı sağlar.
Dövmesini koydum. Kahvaltı yapan avradım işi vermiş.
Emri motor nörona verir.
Dibine tutuyor bak.
Motor nöron da o zaman nereye gider?
Karıştırdım fasulyeyi de ayrı haşladıydım normal.
Elimize gider ve biz parmağımızı ne yapmış oluruz?
Onu da koydum.
Çekmiş oluruz.
Ama arkadaş karıştırıyorum dibine tutuyor.
Tabii ki bu olay o kadar kısa sürede gerçekleşir ki çocuklar.
Şeyin altına çöpe kapağı koydum.
E, anlık. Bu bir reflekstir mesela. Elinizi sıcak bir cisme dokundurdunuz, çekersiniz.
Ocağın üstüne, göz ocağı.
Elinize iğne battı, hemen elinizi çekersiniz. Aya-, tırnağınızı taşa vurdunuz, hemen bacağınızı çekersiniz.
Göz ocağı.
Bu tür durumlar reflekstir ve çok kısa sürelerde gerçekleşir. Şimdi bunu şöyle biraz daha tekrar ederek daha pekiştirelim arkadaşlar. Demek ki uyarıyı öncelikle ne alıyor?
Şekeri koydum dökülüyor.
Reseptörler alıyor.
Şekeri de açtırıyorum, az daha koyuyor, taşıyor, dökülüyor, az daha.
Reseptörle alındı. Reseptörler duyu organlarında. Reseptörlerden uyarı nereye geçti çocuklar?
Duyu nöronuna geçti. Peki duyu nöronu ne yaptı? Merkezi sinir sistemine, yani ara nöronu haberdar etti. Elini sıcak cisme dokundurdu dedi. Ara nöron hemen acı hissini oluşturdu. Acı hissini oluşturdu ve motor nörona bağlantı yaptı ve motor nöron çocuklar, burası önemli. Motor nöronda tekrar elimize gelerek, kasımıza gelerek elimizi çekmemizi sağladı. Burada tepki organına biz efektör diyoruz. Tepki organı dediğimiz parmağımızdaki kaslar. Yani motor nöronun cevabı parmağımıza geldiğinde kasılma gerçekleşti ve kasılmanın gerçekleşmesiyle de elimizi ne yapmış olduk? Çekmiş olduk. Burası çok önemli. Reseptörden başlıyoruz. Duyu nöronuyla devam ediyoruz. Ara nöronlar, çocuklar ara nöronlar tabii ki buradaki şu ara nöronlar e, merkezi sinir sisteminde, beyin ve omurilikte bulunuyor. Bunu da söyleyelim. Efektör kas olabilir. Efektör bir salgı bezi olabilir. Tamam mı? Salgı bezi göz salgılamaya başlıyorsunuz mesela. Salgı bezi de bir efektördür. Kaslar da efektördür. Reseptörler de duyu organlarımızda bulunur. Kısa bir şey daha anlatıp konuyu bitireceğim çocuklar. Duyu organlarında uyarıyı keserseniz, mesela e, bir takım maddelerle duyu nöronunun ara nörona iletim yapmasını keserseniz biz buna anestezi diyoruz. Mesela elinizi sıcak bir cisme dokundurdunuz fakat duyu nöronunuz bunu e, ara nörona iletmiyor. Ara nöron o zaman haberdar olmuyor, acı oluşmuyor. Ne yapmıyorsunuz? Acı hissetmiyorsunuz. Fakat ufak kıpırdanmalar olabilir anestezide. Fakat acı hissetmesi veya bir şeyleri hissetmesi çok mümkün, hiç mümkün değildir. Lokal veya genel anestezilerde duyu nöronlarında iletim kesilir. Peki ara nöronda iletimi keserseniz bu felçtir çocuklar. Ara nöron değerlendirme yaptığı için zaten ne acı hissedeceksiniz ne de tepki oluşturabileceksiniz. Çünkü ara nöronlar motor nörona iletim yapamayacağı için hem değerlendirme yapamayacağı için acı hissetmeyeceksiniz. Motor nörona iletim yapamadığı için de elinizi çekemeyeceksiniz. Elinizi sıcak cisme dokundurduğunuzda acıyı hissedersiniz, elinizi de çekemezsiniz. Buna felç denir. Peki motor nöronlarda iletimi keserseniz ne olur? Motor nöronlarda iletimi keserseniz elinizi sıcak bir cisme dokundurdunuz. Duyu nöronunuz çalışıyor, ara nöronunuz çalışıyor. Acı duyarsınız değil mi çocuklar? Tabii ki acı duyarsınız. Fakat motor nöron kasa elini çek diyemediği için elinizi çekemezsiniz. Demek ki ara nörondan farkı arkadaşlar, Acı hissediyorsunuz fakat elinizi çekemiyorsunuz. Mesela botoks uygulaması böyle bir şeydir. Botoks dediğimiz uygulama, hani kadınlar böyle kırışıklıklar oluşmasın diye bir belli yerlerine botoks e, dediğimiz bir maddeyi verirler. Bu botoks buradaki mesela e, kaşlarımızın arasındaki e, kaslarımızın çalışmasını engeller. Yani motor nöronlarda iletimi keser. Anladınız mı? Motor nöron kasa iletim yapamaz. Motor nöron kasa iletim yapamadığı için de kas kasılmaz. Siz kaş, kaşınızı çatmak istersiniz ama motor nöronunuz felç olduğu için bu e, maddeden dolayı kasınız çalışmaz. Dolayısıyla orada kırışıklık oluşmaz. Yalnız bir süre sonra tabii ki bu maddenin etkisi geçeceği için motor nöronlar kaslara, yani efektörlere tekrar iletim yapmaya devam eder çocuklar. Evet, bugünkü dersimizi burada bitiriyorum. Bundan sonra artık sinir sisteminin işleyişiyle daha detaylı olarak konularımıza devam edeceğiz. Evet, hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Saat soğan yedi yanında. Kezban buraya mı gelmiş? He he, aynı aramış. Amca, teyze geliver işte.